Bizlere seçim sürecinde iki bin yirmi bir yılındaki tweetimizi bulup, yani bu dandik dundik köy ifadesi vardı biliyorsunuz Ülgür Bey'in. Köyleri de sınıflandırıyordu. Bu köy dandik köy, bu köy dundik köy, bu köy de başka köy diye. Ne akla hizmettir bilmem. Fakat iki bin yirmi bir yılındaki tweetimizin altına bavulunu toplamaya başla Makas Başkan diyen Ülgür Gökhan'a cevabımız olacaktır şimdi bu mosmor bavul. Kıymetli arkadaşlar, biz bu nobran, yakışıksız, bir belediye başkanına yakışmayan, herkesi kucaklaması gereken, kendisi gibi düşünmese bile herkese saygı duyması gereken bir belediye başkanını bu sözlerinden ötürü esefle kınıyoruz. Ve inşallah öyle değildir ama kendisi gibi düşünmeyenleri bu şekilde ötekileştiren ifadeleri kullanmaktan tereddüt dahi etmeyen bir anlayışın, bir zihniyetin de hastalıklı bir zihniyet olduğunu düşünüyoruz. Ve tedavi edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Kıymetli arkadaşlar, bizleri hiç kimse bavulunu toplamakla tehdit edemez. Neden biliyor musunuz? Çünkü biz kendilerinin kasetle tehdit ettiği arkadaşlarına asla benzemeyiz. Bu kaset kendilerinin siyasi tarzının, kendilerinin siyasi üsluplarının bir kimliği haline gelmiştir. Ve bu bavulu tarzları itibariyle bu boş kasetle beraber doldurmaya başlıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, kıymetli arkadaşlar, madem konu bavulla açıldı, madem bavul göndermesi yapıldı, biz kendisinin bavulunu hazırlıyoruz. Ve bavulun içinde neler olması gerektiğini de ifade etmek istiyoruz sizlere. Öyle ya, herkes kendi bavuluyla gider. Herkes kendi bagajıyla gider. Kıymetli arkadaşlar. Biz, bakın, gerek seçim sürecinde, gerek seçimden önceki süreçlerde Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir genel başkanının H D P ile olan münasebetini, dağdaki teröristlerle arkadaşlık eden kişilerle olan münasebetlerini kıymetli kamuoyunun takdirine bırakıyoruz.
Kıymetli arkadaşlar, biz bu süreçte çokça kırıldık, çok çözüldük. Yani bir Türkiye'mizdeki bir siyasi partinin genel başkanının şu manzarayı, şu resmi vermesini asla istemeyiz. Fakat belediye başkanı seçimden önce dağıttığı mektuplarda hakkınızı helal etmeyin diye bir çağrıda bulunmuş vatandaşlarımıza. Eğer mesele helallikse biz sizlere kimin sizlere hakkını helal edip etmeyeceğini gayet iyi biliyoruz. Siz öncelikle gidin şehit ailelerinden, şehit yakınlarından helallik isteyin. Yine aynı şekilde aman düşmesin, önemli. İçine koyalım. Ülgür Başkan bunlara bakar. Yine aynı şekilde kıymetli arkadaşlar, biliyorsunuz geçtiğimiz yıl, geçtiğimiz Mart ayında Nevruz törenlerinde H D P milletvekili Hüda Kaya şehrimize geldi. Nevruz kutlamalarına katıldı. Ve Hüda Kaya bir tweet attı. Hüda Kaya diyor ki, yitirdiğimiz tüm canlarımız anısına adalet, barış ve özgürlük için. Hüda Kaya hiç şehit ailesine ya da bir şehit cenazesine gitti mi arkadaşlar? Soruyoruz burada. Fakat Hüda Kaya P K K'lı teröristlerin cenazesine gitti. Hüda Kaya P K K sevicilerle beraber kol kola gezdi. Bir şehit cenazesine dahi gidemeyen H D P vekiliyle Nevruz ateşi yakmak nedir? Bunun helalliği kimden istenecektir? Bunları da çok değerli kamuoyumuzun vicdanına bırakıyoruz. Sözüm ona özgürlük için yakılan Nevruz ateşi. Bir şehit cenazesine dahi gidememiş H D P vekiliyle birlikte yakılan özgürlük adına sözüm ona Nevruz ateşi. Kıymetli arkadaşlar, seçim sürecinin hemen öncesinde C H P Genel Merkezi'nde P K K'nın yayın organına C H P'li bir yetkili tarafından Türk bayrakları kaldırılarak verilen röportajda Türkiye'deki H D P'li yerel yönetimlere özerklik verilebilir söylemiyle bir vaatte bulunuldu Atatürk'ün partisinde. Biz buradan tüm kamuoyuna bir kez daha söylemek istiyoruz. Bizim özerklik verilecek bir karış toprağımız dahi yoktur.
seksen bir vilayetiyle bizim memleketimiz, bizim devletimiz, bizim ülkemiz bölünemez bir bütündür. Asla ve asla bir karış toprağı özerklik için verilemez, pazarlık konusu edilemez, vaat konusu edilemez. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinde H D P'li belediyelere özerklik vaadini de çok kıymetli kamuoyuna, kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Bu Türk bayrağını da buraya koymak isterdik. Fakat kıymetli arkadaşlar, içerideki paçavralardan ötürü koymak istemiyoruz. Bu bize emanet. Eğer bu meselelerle bir gün helalleşilirse kendilerine bunu takdim ederiz. Geldiğimiz noktada, geldiğimiz noktada kıymetli arkadaşlar, işin özeti C H P eski C H P değildir. Yeni C H P'nin Atatürk'ün kurduğu C H P ile uzaktan yakından alakası yoktur. Bu durumu da yine Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş hemşerilerimizin, değerli kamuoyunun vicdanına bırakıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, biliyorsunuz Ülgür Gökhan iki bin on beş yılı Haziran seçimlerinde H D P barajı geçince bir pilav dağıtmıştı. Ve tabii tüm Türkiye, sadece Çanakkale değil, tüm Türkiye kendisini pilavcı başkan olarak tanımıştı, hafızalara kazımıştı. Ülgür Başkan pilav yapmayı sever, pilav dağıtmayı sever diyorlar. O halde biz de kendisine bir paket pirinç gönderiyoruz. Kendisi madem çok seviyor pilav dağıtmayı, buyursun bir pilav daha dağıtsın arkadaşlar. Şunu da atalım, hatırlar unutursa eğer. Kıymetli arkadaşlar, şimdi biz şimdi biz basın toplantımıza az sonra son vereceğiz. Buradan hep beraberce Merkez Teşkilatımızla birlikte Yalı Camisi önünde dağıtacağımız kavrulmuş helva ikramına geçeceğiz. Ülgür Bey'e bir paket helva hazırladık. Pilavın üstüne helvayı da yiyebilir. Afiyet şeker olsun.
Şekeri çıkarız.
Evet, kıymetli arkadaşlar, biz basın toplantımıza katıldığınız için şimdi sizlere teşekkür ediyoruz. Ülgür Bey'e de bundan sonra pilav siyasetinden, kaset siyasetinden sonra da bavul siyaseti hayırlı uğurlu olsun.